Merhabalar arkadaşlar.
Ha,
Bugün size neyi yanlış yaptığımızı, neyi doğru yaptığımızı göstereceğim. Şimdi takla atarken en dibe gelirseniz ilk önce yanlışı göstereceğim, sonra doğruyu göstereceğim. Şimdi bakın, izleyin. Şimdi arkadaşlar, bakar mısınız? Bu yanlış olan. Bir daha yanlış olanı göstereceğim görmeyenler için. Bakın bu yanlış olan şimdi bakın. Bakın bu yanlış olan, her tarafınız acır. İkincisi doğru olanı gösteriyorum. Şimdi bayağı bir acıdı. Ha. Neyse. Bakın bu da doğru olan. Bakın bu da doğru olan. Peki bacak açarken neyi yanlış yapıyoruz? Tabii ki. Bakın şimdi bacak açmak için ilk önce bacağınızı böyle koyun. Yanlış olan göstereceğim ilk önce. Yanlış olan bacak açmakta
Ha orası işte.
tamam buldum Gülay Gödek'im bu mu diye.
budur.
Hı hı, o.
Bu var canım, ben şey söylüyorum.
Ve bacak kaldırmakta yanlış olan şudur.
Bu cebimde zaten. Seninle karşılıklı bu. Bu ölü nerede burada? Şu nerede o?
Peki bacak açmakta doğru olan hangisidir?
Başlığım var benim orada. Bak burada.
Hem budur hem de budur. Bakın.
Bununla karşılıklı. Sen buradasın ya. Bu da bunun karşısında.
Teşekkür ederim. Yapısını birbirine.
Şimdi peki bacak kaldırmada doğrusu hangisi?
Öyle zaten. İçim var.
Gösteriyorum.
İçim yanıyor. Yavrum. Yalan dünya, ne yapacağım?
Öyle.
İşte doğru olan bu arkadaşlar.
Bu işin bu.
Başta doğru olan yapmamızı isterseniz like butonu burada. Bolca like atın. Bolca yorum yapınız. Ve abone olmayı unutmayınız. <laughs> Ve birazdan benim buralarım gidecek. Bu arada arkadaşlar. Maalesef. Neyse kapatıyorum. Bye.